Ve rahmetullah ve berekatüh. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Yayınımızda muhteşem bir duamız olacak. Güzel bir dua yapacağız şimdi, sizlerin de amin demesiyle inşallah duamız daha manevi bir hal alacak. Allah-u Teala öncelikle hepinizden razı olsun. Yayına katılan bütün dostlarımızdan Rabbim razı olsun. Gecemiz mübarek olsun. Evet. Nasipse 7 Ocak'ta bir yolculuğumuz var, bahsetmiştim. İnşallah o yolculukta da gittiğimizde sizlere çok özel videolar gelecek, manevi videolar gelecek. Çok büyük zatlar var. Başta Hazreti Ali Efendimiz olmak üzere çok büyük ulu zatlar var. Onların huzuruna gideceğiz nasip olursa, bizi kabul ederlerse. Ve aleykümselam. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi şöyle bir dua edeceğim ben. Hem sizler için, hem kendim için, hem de bütün Müslümanlar için. Sizler de duamıza amin deyin. Rabbim inşallah duamızı kabul buyursun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, sana ellerimizi açtık, huzuruna geldik, kapına geldik. Ettiğimiz duaları ve bundan sonraki zamanda edeceğimiz bütün dualarımızı makbul buyur Allah'ım. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de dualarına müstecap kıl, onları hayırlı bir şekilde sonuçlandır. Ettiğimiz bütün dualarımızı makbul buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemizi her türlü kötülükten muhafaza buyur. Her türlü sıkıntıdan cümlemizi kurtar. Ya Rabbi, sıkıntılarımızı ve içinde bulunduğumuz büyük imtihanlarımızı da hayırlı bir şekilde sonuçlandır ve o imtihanların üstesinden gelebilmeyi, sabredebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, cümlemizi günahlardan azat kıldığın kullarından eyle. Ya Rabbi, cümlemizi günahsız olarak senin huzuruna varabilen, son nefeste günahsız bir şekilde ve yepyeni bir iman ile, güçlü bir iman ile çene kapamayı, göz yumabilmeyi sen cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inde toplanabilmeyi, onunla beraber olabilmeyi ve daima onu seyredebilmeyi cennet-i alada cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bütün kardeşlerimizin yardımcısı ol. Özellikle İslam coğrafyasında büyük sıkıntılar yaşayan Gazze'deki kardeşlerimiz olsun, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz olsun, Somali'de, Arakan'da ve daha ismini şu an hatırlayamadığımız birçok yerde sıkıntı çeken ve zulüm altında olan bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bu zulüm sebebiyle onları ahirette mükafatlandır. Zalimleri de ahirette en ağır cezalara tabi tut ya Rabbi. Ya Rabbi, zalimlerin zulmü sadece ahirette değil de bu dünyada da karşılık bulsun onlara. Zalimane bir tavırla gazabını indir ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemizi her türlü kötülüklerden muhafaza buyur. Şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi her türlü sıkıntılardan koru. İçinde bulundukları her türlü sıkıntıyı kolay bir şekilde aşabilmeyi sen cümlesine ve cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, cümlemizi ve cümlesini Peygamber Efendimiz'e tam tabi olan ümmetinden eyle. Ya Rabbi, evliyaları seven ümmetten eyle. Ya Rabbi, evliyaları inkar etmekten cümlemizi muhafaza buyur. Ya Rabbi, peygamberleri inkar etmekten cümlemizi muhafaza buyur. Ya Rabbi, hadis-i şerifleri inkar etmekten cümlemizi muhafaza buyur. Ya Rabbi, hadis-i şerifleri inkar edenleri de doğru yola ulaştır. Ya Rabbi, sadece mealcilik üzerinden bir din anlayışı ortaya koymaya çalışanları da sen hidayete ulaştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde buyurduğu gibi size iki şey bırakıyorum. Bu ikisine sımsıkı sarılan asla sapıtmaz buyurduğu Kur'an-ı Kerim ve benim sünnetimdir dediği bu iki şeye sımsıkı sarılabilmeyi cümlemize nasip eyle. Peygamber Efendimizin sünnetini inkar etmekten cümlemizi muhafaza buyur. Onun sünnet yolunu, hadis-i şeriflerini, ağzından çıkan her sözü inkar etmekten sen cümlemizi muhafaza buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemizi Peygamber Efendimiz ve Peygamber Efendimiz'e tabi olan büyük zatlar, büyük evliyalar yolunda cümlemizi sabit kıl. Onların yolundan gidebilmeyi cümlemize nasip eyle. Amin, amin. Ya Rabbi, sen şu an bu yayınımızda olup da dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizi her türlü kötülüklerden muhafaza buyur. Ya Rabbi, büyük sıkıntılar içinde olan kardeşlerimiz var. Zaman zaman bize Instagram gibi sosyal platformlardan yazıyorlar. Ya Rabbi, onların sıkıntılarını da dergahı uluhiyetinden bir yardım göndererek o sıkıntılarını gideriver. Ya Rabbi, senin kapına geldik, sana sığındık, ellerimizi açtık. Ya Rabbi, dualarımızı kabul buyur. Bizi her türlü kötülüklerden, şerden muhafaza buyur Allah'ım. Ya Rabbi, şerli insanların şerrinden bizi muhafaza buyur. Felak suresinde buyurduğun gibi hasetçilerin de şerrinden cümlemizi ve cümlesini muhafaza buyur. Ya Rabbi, haset nazarından cümlemizi koru. Ya Rabbi, kıskançlık nazarından cümlemizi koru. Her türlü nazardan, deveyi mezara sokacak olan nazardan cümlemizi muhafaza buyur ya Rabbi. Ve üzerimizde nazar varsa bir an önce bu nazardan cümlemizi kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, şu an yayınımızda amin diyen ve bu videoyu izleyip de amin diyen bütün kardeşlerimiz arasında yakınlarında küçük bebekler var. Kimisinin çok çok yakını var. Ya Rabbi, bu bebeklerimize de evlatlarımıza da bunları bir nazar kalkanı içine al. Ya Rabbi, hiçbir şekilde nazardan etkilenmesinler ve nazardan cümlemizi ve cümlesini koru Allah'ım. Ya Rabbi, her türlü şerden, her türlü kötülükten cümlemizi muhafaza buyur. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Evet, Fatiha'yı okuduğunuz zaman en sonda üfleyin ellerinize ve şöyle üzerinizi sıvazlayın arkadaşlar. Yani okuduğunuz bütün dualar için geçerli bu. Özellikle nazar duası okuduysanız ellerinize üfleyin ve üzerinizi bir sıvazlayın.
Fatiha-i Şerif çok büyük şifadır. Okuyana şifadır inşallah. Aynı şekilde geceleri okuduğunuz bütün duaları okuduktan sonra üfleyip şöyle bir sıvazlayın üzerinize. Allah-u Teala her türlü kötülükten muhafaza buyursun inşallah. Geceleri bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali Efendimiz'e buyurduğu şu 5 şeyi yapmadan yatma ya Ali dediği bu 5 şeyi mutlaka internetten bakın. Benim videolar arasında da var da belki bulamayabilirsiniz. O 5 şeyi mutlaka öğrenin. Her gece yatmadan önce o 5 şeyi mutlaka yapın. Bu arada arkadaşlar yayınımızda şu an 152 kişi var. 15 arkadaşımız beğenmiş. Bir 152 arkadaşımdan rica etsem yayınımızı şöyle bir beğeni verse Allah-u Teala razı olsun. Beğenmeyi unutmayın. Çok önemli bir yayın. Çünkü konuşacaklarım var şimdi. Herkese bildirim gitsin inşallah. Allah-u Teala razı olsun tekrardan. Her gece mutlaka okuyun. O 5 şeyi de mutlaka yapın. Bu 5 şey nedir? Kur'an-ı Kerim hatmetmeden yatma ya Ali. Bu 3 İhlas okumak Kur'an-ı Kerim'i hatim sevabına bedeldir buyuruyor Efendimiz. 4000 dirhem sadaka vermeden yatma ya Ali. Bu da 4 Fatiha okuyacaksınız. 4000 dirhem sadakaya eşittir diyor manevi olarak. Sonra Kabe'yi ziyaret etmeden yatma ya Ali buyuruyor. Bu da 10 adet La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir zikridir. Ondan sonra La havle ve la kuvvete illa billah var 10 adet. Bu da yine şu an hatırlayamadım. Çok güzel bir sebebi var. Bir de en son olarak da 10 adet Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etûbü ileyh de bütün günahlardan arınmak için, yani bunu okursanız bütün günahlardan arınırsınız ve o gece ölseniz dahi şehit olarak ve günahsız olarak ölürsünüz. Böyle bir mükafat var. Bu 5 şeyi mutlaka yatın, okuyun, öyle yatın inşallah. Çok faydalarını göreceksiniz. Sabaha da daha dinç bir şekilde uyandığınızın farkına varacaksınız. Allah-u Teala tekrardan razı olsun. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür yorumlarıyla da çalışmalarımıza, kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani şu an ekranda da mesela teşekkürler butonu varsa yayındayken de destek olabilirsiniz ama daha sonradan da destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa videonun hemen altında teşekkürler diye yazıyor zaten. Oraya tıkladığınızda gerekli desteği gönderebiliyorsunuz. Allah-u Teala hepinizden razı olsun diyelim. Evet, gecemiz mübarek olsun. Güzel bir yayın oldu.
Bu dediğim gibi 5 şey çok önemli. Bunu okumadan asla yatmayın. En fazla 5 dakikanızı alıyor ama sizin için yani dünyada hiçbir şekilde karşılığı olmayacak bir nimet bu 5 şey. Bunu yapın. Zamanla inşallah güzel şeyler de yaşayacaksınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.